Nasıl, girişimciliğe nasıl başladınız ve ilk nereden başlayıp buralara geldiniz?
Tamam. Ben de cevaplayayım. Sonra yok, girişimciliğe nasıl başladı?
Soru neydi? Ha girişimle ben de filmciliğe nereden başladı? <laughs> Abi ben bir kere yaptım onu, bir daha yapmadım zaten.
Yok yok yok. O filmi gerçekten sen yaptın abi.
Hayır şöyle. Onu anlatayım o zaman. Dur, onu diyecekler ki ya bu ne alaka?
Anladım.
Arkadaşlar ben çocukluk hayalim, bir kere sakın ola ki çocukluk hayalinizin peşinden koşmayın. Öyle hani hayalin peşinden koş falan. Bunlar hepsi palavra arkadaşlar. Çünkü hayalin peşinden koştuğun zaman doğruyla yanlışı ayıramıyorsun. Kafan bir yere odaklanıyor. Ve hatalı karar veriyorsun. Benim de çocukluk hayalim 3 boyutlu animasyon yapmaktı. Animasyon yapacağız. Ben de vizyon tabii, animasyon yapalım, tamam mı? Ne yapacaksın animasyon? Disney'e film yapalım. Abi biz atladık, Kaliforniya'ya gittik. Disney'le görüşmeye. Abi bir özgüvenle girdik içeri. Ondan sonra o zaman Disney daha yeni başlamış altlarda. Hindistan'da yaptırıyor. Disney'in bir filmi yaklaşık 100 milyon dolara, bu hani Aslan Krallar falan var ya, Toy Story'ler. 100 milyon dolar maliyeti. Hindistan'daki maliyet 40 milyon dolar. Biz dedik ki biz yapalım. Ya arkadaş sen kimsin diyor bana şimdi. Dedi ki bakın dedi, hani ben de çok heyecanlıyım, anladı. Çocukluk hayalim yani. Hani çocukluk hayalim dediğim gibi yani saçmalığın dik alası aşırı bir özgüven yaratıyor. Sonra dedi ki biz dedi sizin dedi ne yapabileceğinizi görmemiz lazım dedi. O yüzden dedi bize dedi bir reel yapın. 15 dakikalık bir reel yapın dedi. Biz de önce Cem Yılmaz'ın filmine girelim dedik. O olmadı. Dünyayı Kurtaran Adamın Oğlu'nda bizimkiler yapıyorlar. Şeyci yapıyordu. Neyse Tiglon yapıyordu. Biz dedik ki abi biz de girelim bu filme, yapımcı. Bütün animasyonları biz yapalım. Bir animasyonla kendimizi gösterelim. Bugüne kadar yapılmış Türkiye'deki en çok animasyon entegre film odur. <coughs> 15 dakika film içerisine animasyon koyduk. Animasyonları çok güzeldir. Ya şeyde Çin'de 3 boyutlu uzay aracı bastırdık abi. Uzay ve uçak ve uzay şeyde üniversitede İTÜ'de bu uzay araçları uçar mı abi dedik. Yani hani bir dalga geçmesinler bizde diye. Uçan arabalar falan, onları Twitter'da paylaştım. Neyse biz bunları yaptık. Ama ben ne bileyim filmi Kartal Tibet'in yönettiğini veya o zaman Mehmet Ali Erbil yani artık şaklabanlığının tam şeyinde, hatta ATV'de bir canlı programda birisini adamın pantolonunu indirdi. Pantolonla beraber adamın külodu indi arkadaşlar. Yani rezillik diz boyu ve Mehmet Ali Erbil bütün hep şeydir böyle Ne derler, hep komik rollerdedir. Abi bu rolde, bu filmde adama ciddi rol vermişler. Tipine uymuyor ha yani Mehmet Ali Erbil kaptan pilot falan filan. Ondan sonra acayip böyle sahneler. Kartal Tibet yani Allah rahmet eylesin, çok da sevdiğim. Cüneyt Arkın Allah rahmet eylesin. Çok da iyi dost olduk onlardan. Neyse arkadaş animatör bulamıyoruz Türkiye'de. Yıl hani bilmem kaç, 2008. Ondan sonra Yüzüklerin Efendisi projesinde çalışmış Yeni Zelanda'dan, Fransa'dan, Fas'tan çocuklar bulduk. Abi 2008 yılında öyle data hızı yüksek değil, biz uzaktan animatör çalıştırdık. Ya efsane bir şey. Bir de bunun kitapçını yaptık. Onu da
Disney ne oldu peki? O Showreel'ı gösterdiniz, kabul ettiler mi?
hayır abi, ben vazgeçtim. 25 kişi toparlayamadım abi. Adam bana 140 kişilik ekip toplayacaksın diyor. Ben dedim ki abi bu 5 mermiyle Rus ruleti yani. 6 olsa zaten garanti öleceğim yani. Dolayısıyla dedim ki çocukluk hayali finito. Hayatıma 1,5 IMDb'li dünyanın en kötü 10 filminin yapımcılarından biri oldum arkadaşlar.
Nerede izleyebilir şimdi gençler bu dünyanın en kötü filmini? Şey yap.
Abi vardır internette, mutlaka vardır yani.
Dünyayı tekrardan kurtaran da ne yani?
Dünyayı kurtaran adamın oğlu hiç de seyretmeyi tavsiye etmem yani. <laughs> Dünyanın en salak filmi yani.